Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Alfa Romeo Giulia fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin on yedi model aracımız var. Araç gayet sport, seksen yedi bin kilometrede benzinli, otomatik vites, iki nokta sıfır Veloce bir modeli. iki bin on yedi model aracın fiyatı iki milyon dört yüz elli bin lira. Araçın motor hacmi net olarak bin dokuz yüz doksan beş C C, iki yüz seksen beygirlik mavi bir araç. Büyük fotoğraflara bakacak olursak araç parlıyor diyebiliriz. dört egzozlu, motoru alt kısmı bu şekilde, ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Araç gayet dikkat çekici bir araç diyebiliriz. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi sekiz nokta dokuz litre, şehirler arası dört nokta dokuz litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Araç iki yüz seksen beygir, sıfır yüzü beş nokta iki saniye, maksimum sürat iki yüz kırk kilometre yazsa da iki yüz kırkı rahat bir şekilde geçer bu araç diyebilirim. Burada bir adet iki bin yirmi iki model var. on altı bin kilometrede, fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin lira. Siyah renkte bu şekilde bir araç, gayet konforlu diyebilirim. Fakat Alfa Romeo modellerini pek sevmiyorum ama bu araç hoşuma gitti diyebilirim. Alfa Romeo çok yaktığı için de fazla tutulmuyor. Alışı da satışı da zor oluyor diyebiliriz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.